Merhaba arkadaşlar, Ayıcık Bülteni'nden hepinize merhaba. Şu an olarak burada kaos çıkmak üzeredir. Yani bilmiyoruz. Kaos çıkacak birazdan. Arkadaşlar bize yardım edin. Kaosun çıktığı yere geliyoruz. Şu an olarak burada çok kaos çıkıyor. Bilmiyoruz neden olduğunu bilmiyoruz ama şurada bir tane sarılı kardeş var. Merhaba. Kameramıza saldırıyor. Olamaz. Kameramıza saldırıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an olarak o adamı kurtarmamız gerekiyor ve herkes burada bakın. Çok kişi var, olamaz. Kamerayı kırıyor. Gel lan buraya. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar. Aa, ne yapacağımı bilmiyorum. Kamerayı kesiyoruz. Şu an kaosun çıktığı yer şu an bir araba kazası olmuş gibi görünüyor. Kaosun çıktığı yer şu an araba kazasıyla dolmuştur. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Şu an olarak tehlikeli bir yerdeyiz.
Hey Josh.
Şu an olarak dinliyorum ben. Korkuyorum. Haber bültenine geçiyoruz.
Dur dur.
Evet, şu an haber bültenindeyiz. Şu an ayıcık gel. Ayıcık gel bakalım. Nasıl anlatacaksınız bu yeri?
Burada garip şeyler oluyor. Sana ne oldu?
Bilmiyorum. Şu an çok kötü oldu. Hastaneden geldim. Şu an olarak haber bülteni olarak dikkate alınız. Beni dikkate alınız. Tamam mı? Bu uyarı uyun. Bu uyarı uyun. Tamam mı? Şu an arkadaşlar sizi korumaya çalışıyorum. Dikkat dikkat. Şu an haber bültenimiz bitmiştir.
Al sana da al sana bir gacan al sana. Evet, çok korkuyorum burada hırsız oynan.
Haber bültenine geçiliyor. Evet, şu an olarak tehlikeli bir yerdeyiz. Herkes delirmeye başladı. Çıldırmaya başladı. Bir git hani. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şu an olarak herkese dikkate alınmasını istiyoruz. Gidin bir. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Gidin ne? Şu an olarak korkuyorum.
Lan ben senin kardeşinim. Haber çekiyorum ben.
Ha, gel şuraya, gel şuraya. Oh, gel şuraya sen de. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Şu an olarak tehlikede altında olan kişilere geldik. <laughs> Şu an kurtulmaya çalışıyorlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aa!